Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad'da su kuyuları açmaya devam ediyoruz. Bugün inşallah sosyal medya takipçilerimizden gelen bağışlarla su kuyumuzun açılışını yapacağız. Rabbim öncelikle bu su kuyusuna bağışta bulunan tüm kardeşlerimizin evlerini bereketli kılsın. Nasıl ki buradaki kardeşlerimizin sıkıntısını giderdiyse hem bu dünyada hem de ahirette tüm sıkıntılarını gidersin. Amin.